Evet, güzel akrepler kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Mart ayına özel bir kahve bakımı yorumlayacağım sizler için. Kahvemi yani afiyetle içtim. Güzelce kapattım. İyi niyetlerle, güzel dileklerimle. İnşallah hepiniz bu ay güzelliklerle, mutluluklarla karşılaşırsınız diyorum. Öncelikle sıkıntılardan yavaş yavaş, yani taksit taksit kurtulduğunuz bir ay olabilir. Özellikle böyle bariyer, engel bir şeyler varsa bunlar evet aşılabilir. Özellikle bireysel engelleriniz. Yani keyfim yok, motivasyonum yok, yapmam lazım ama canım istemiyor dediğiniz ya da hanede varsa evet çocuğum yapabilir, eşim, partner adayım yapabilir. Ama önemli olan o keyfinin gelmesi, istemesi. İşte bu istek doğabilir ve şurada görüyorsunuz güzel birkaç tane niyetiniz size doğru geliyor. Bu güzel niyetler de yalnız endişelerden doğmuş. Yani şöyle, ay acaba ben işsiz mi kalacağım? Hayır, kalamam. İş kurmalıyım. Hemen başvurular yapmalıyım. Ne lazım? Hemen bunlara başlamalıyım. Yani belki evlilik, belki sağlık, belki başka bir şey. Yani dediğim gibi böyle endişeler iştir, eğitimdir, kariyerdir, sağlıktır, başka alanlarda sizi etkileyebilir. Bunun etkisiyle de yeni yeni düşünceleriniz ortaya çıkabilir. Hemen arkadaşlarım şöyle bir fincanınızı gösteriyorum. Burası ışıktan mı acaba karanlık görünüyor diye yorum gelebilir. Hayır, karanlık zaten. Onu <laughs> göstereyim. Şöyle bir bakın bakalım. Şu tavşanı görüyor musunuz? Fare değil bu arada, tavşan. Şu kulaklarını görüyorsunuz. Çok böyle fare gibi almadı. Fare çok daha böyle uzun bir suratı oluyor. Öyle değil. Hemen oradan başlayacağım zaten. Daha doğrusu dipten başlayayım ya. Öyle başlayalım hadi bakalım. Şimdi şu dibinize baktığım zaman arkadaşlar ne görüyorum? Şurada hafif bir kabarma görüyorum. Bu şunu anlatıyor. Geçmişte bir şey istemişsiniz. Hala istiyorsunuz. Yani olmamış. Hala istemektesiniz yani. O bekleme enerjisinde kalmışsınız. Şimdi dediğim gibi bu ay biraz daha yeter artık bekledim ya da yeter artık yani çok bekledin, çok yattın, kalk çalış, işte ilişkimiz üç dört sene oldu artık yeter, oyalandığımı hissediyorum hadi. Bu hadi durumları olabilir. Hem kendiniz hem de çevreniz ve sizin aranızdaki aşk, aile, başka bağlantılar varsa bunları böyle hareketlendirebilir. Onu söyleyeyim, bu bir. Yani biraz daha hareket ayı diyebilirim. Dediğim gibi burada bir tavşan var arkadaşlar. Tavşan çok fazla e, sahada olduğu için gezmeyi, tozmayı, e, yer değişimlerini, çok fazla arkadaş edinmeyi, çok fazla çevrenizi genişletmeyi, çok fazla hani işse mesela çok fazla yere başvurursunuz. Çok fazla kişiye ben iş arıyorum, ben iş arıyorum, ben iş arıyorum dersiniz. Hani sizin özelliklerinizi, nasıl bir işte çalışmak istediğinizi bilen insanlar, hani onlar da böyle bir haberdar olsunlar. Evinizi satıyorsanız herkese dersiniz evimi satıyorum, evimi satıyorum, şu kadardan satıyorum, şöyle satıyorum, özellikleri şöyle. İşte belki biri sorar da söylerler diyerekten. Böyle bir genel olarak çevrenizi kullanma olayları olabilir. Belki düğün, belki söz, belki nişan, belki başka bir şey. Hani bunu etrafa e, söylüyor olabilirsiniz ve genellikle mutluluklarınızı hani ya da sizi mutlu edecek bebektir, iştir, başka bir şeylerdir. Bunları anlatıyor, dillendiriyor olabilirsiniz. Bu bir. İkinci olarak arkadaşlar çok fazla kapı kapı olayını anlatır. Mesela kapı kapı gezip düğün davetiyesi vermek gibi. Kapı kapı gezip iş aramak gibi. Yani çok fazla yaparsınız. Dedim ya, bu ay oturma ayı değil, hadi zamanı. Hadi yapalım, hadi edelim, hadi iş kuralım, e, hadi başlayalım. E, iki saat çalışıyordum yetmez. Hadi beş gün, beş saat çalışalım bugün. Hadi daha fazla birikim yapalım. Hadi şuraya gidelim. Yani bunlar çok fazla oluyor. Tavşan gibi bir zıplama olayı var. Evet, e, tahmin ettiğiniz üzere bir de negatif bir anlamı var. Aslında sağda olduğu için bunu e, çok söylememem lazım. Yani çünkü burada çok böyle bir anlamı yok. Fakat çok koyu renkli. Yani çok böyle baskın çıktığı için e, çapkınlığı anlatıyor. Diyeceksiniz benle ilgili çapkınlık mı? Yani biraz terazi burçları e, hani aldatmaya meyilli değil, olarak değil ama bir çapkınlık olabiliyor. E, yere bakan yürek yakan durumlarınız olabiliyor. Ya ben aşk istemem deyip e, gönlünüzü çalabilecek birileri olabiliyor. Yani aşka gerçekten hayır diyen bir insan karşısına yani dünyanın en süperini getirseniz gene de ben hayır demiştim zaten, istediğini getir, önemli değil der ve geçer. Ama sizin bu tarz e, bir kuralınız varsa aşkla alakalı hayır istemiyorum ben şu an düşünmüyorum diyorsanız birileri dediğim gibi birazcık kafanızı karıştırabilir. Ben evlilik istemiyorum ama belki ileride isterim, isteyene kadar durabilir bu insan, yani hemen akarte etmiyorsunuz. Böyle bir durum olabilir. Aşkta normalde çok soğuk bir ilişkiniz varsa karşınızdaki insanla, işte eski partnerle belki çok soğuksunuz, artık konuşmuyorsunuz ya da bilemiyorum evlisiniz ama bir soğukluk var. Hani aradığınız o şey yok. Evet, açık konuşacağım. Biraz cilvelenmeler, <laughs> evet tatlılıklar, her türlü ilişkideki yöntemi, hani nasıl toparlarız, nasıl daha güzel oluruz, nasıl daha kendimizi böyle alev alev yaparız. Bunların böyle bir yolunu belki arıyor olabilirsiniz. Yani herkes kendine göre lütfen alsın. Bu kısmı çok uzatmak istemiyorum. Diyeceksiniz bu hayvanın üzerinde A harfi var. Evet, A ve M harfleri var. Bu ilişkide tabii ki A ve M harflerindeki kişiler gündem olabilir. Bu bir. Az önce söylediğim kapı kapı gezme, sorma, işte davetiyeden bahsettik. Bakın A harfi. Belki çok fazla avukatlarla görüşeceksiniz mahkemeyle alakalı. Bakın A da var, M A da var. Bununla ilgili olabilir. Ee, ve A harfi bir başlangıç yapmayı, M harfi de çok böyle zorlu süreçlerden geçilerek artık bir noktada durulduğunu, yani artık hani dedim ya, o zorlu süreci belki kapı kapı aramak, kapı kapı sormak, çok fazla ım, yöntem denemek, çok fazla ilgilenip uğraşmak. Bunların artık bir hani iş bulduğum zaman benim artık o kapı kapı iş arama olayım biter. İşte o bitiş bu M harfi ve sizin için yeni bir başlangıç baş, başlangıç demek ya da hanedeki bir kişi için. İşte bu da A harfi. Böyle bir olay olabilir. Ee, diyeceksiniz burada biri var, bu kim? Bu sizsiniz. Yani buradaki tavşan direkt sizsiniz aslında. Hani hanedeki birisi dediğime çok bakmayın. Kolektif olduğu için bu arada bu, bu şekilde yorumladım. Tavşanın ağzında olmanız, tavşanın ağzı sizin ağzınız. Siz ne diyorsanız bu tavşan onu yapıyor. Yani siz bir şey söylüyorsunuz ve yapılıyor.
Ona dedim ya hadi zamanı diyerekten. Hadi git ders çalış. Hadi bana evlenme teklif et. Hadi sana evlenme teklif edeceğim, bana evet de. Hadi şunu yapalım, hadi buraya gidelim. Yani size kimse kalkıp da burada hayır olmaz etmez bilmem ne pek demiyor. Daha çok kabul zamanı diyebilirim. Bu arada kabul demişken burada bayağı insanlar var. Gelenler gidenler olabilir. Tabii ki Ramazan ayı. Tabii ki dini durumunuzu bilemem ama kolektifte çok fazla bu ay hiçbir şey çıkmasa bile mutlaka az çok bir kalabalık çıkabiliyor bazı burçlarda. Ondan kaynaklı olabilir. Burada güzel bir üçgeniniz var. Duyduğunuz bir şey sizin ilerleyişinizi, sürecinizi, düşüncenizi e, değiştirebilir. Yani bir sektöre girmek için çalışıyordunuz. Ya o sektör artık bitmek üzere. Bir de böyle işte arka arkaya bir şeyler çıkardılar. Şöyle şöyle eksileri geldi. Yani hiç yapılacak iş değil. Aa öyle mi? Hmm, hop yön değiştiriyorum. Bunun gibi olabilir. Bir olay, bir şey satın alacaktınız. Ya işte araba alacaktınız. İşte o araba şuradan çıkmıyor, şöyle olmuyor, şöyle kötü, şöyle sıkıntıları var. Aa öyle mi? Hop. Yön değiştirebilirsiniz. Ha kötü değil. İyi anlamda bir yön, yer değişimi. İşte siz kendinizi bir şehire hazırlarsınız. O şehre gideceğim, o şehre gideceğim diye. Tak, şehir değişir. Böyle bir olayınız olabilir. Burada iki kişi karşılıklı konuşuyorsunuz. İkinizin de bir problemi, ikinizin de bir sıkıntısı var ama bir araya geldiğiniz vakit sevgiyle, aşkla, yani e, saygıdan öte sevgiyle, hani birbirinizle beraber böyle bir yükselerek çözeceğiniz bir şeyler var. Diyelim kardeşinizin de problemi var, sizin de probleminiz var, annenizin de problemi var, işte babanızın ya da sizin de var. Çocuğunuz da aynı dertten muzdarip, siz de benzer bir dertten muzdaripsiniz. Bu şehirde demek ki biz çocuğum, anacığım, babacığım, işte e, kardeşim yapamıyoruz ya da biz böyle işte dışarıda çalışamıyoruz. Gel iş kuralım. İşte ikimiz de bu şehirden madem memnun değiliz çocuk, gel gidelim bu şehirden. Bakın orada kalma planlarınız vardı belki birkaç sene önce, hop değişti. Değişim. Bu tarz bir olayınız olabilir. Karşılıklı olarak böyle bir yürekten, kalpten e, karar alıp yükseltecek, maddi manevi yükseltecek bir şeyler yapabilirsiniz. Burada da pıtır pıtır bir şeyler geliyor. Birileri sanki size gelmek istiyor ama bu kişiler gelmeden önce ya size borçlarını ödemeleri gerekiyor ya zamanında böyle kağıtların üstüne yattılarsa, kağıt olayları ile ilgili kötü mesajlaşmalar, kötü olaylar, işte mahkemelik oldunuz, davalık oldunuz, bilmem ne oldu. Önce bunların bir hani yenilip yutulması mı lazım, görmezden gelinmesi mi lazım bilemiyorum. Ancak ondan sonra bu insanları kabul edebilirsiniz. Böyle bir durum var. Buradan da sevgili arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bir kedi kuyruğu gibi gözüküyor veya akrep kuyruğu gibi gözüküyor. İçinde de bakın böyle bir kuş gibi, bir şey, serçe gibi daha çok bir görüntü var. Şimdi bu iki şekilde, eğer ki bu bir kedi kuyruğuysa, bilemiyorum şimdi buradan bakarak. Tavşanın böyle bir kuyruğu Yok bildiğim kadarıyla küçücük, kısacık bir şey. Şimdi böyle olması kedi kuyruğu gibi, işte köpek kuyruğu, kedi kuyruğu bu tarz bir şeyse eğer ki bu normal bildiğiniz hayvan gibi bir kuyruksa o zaman bu sizin dikkatli olmanız gerektiğini ifade ediyor. Karşınıza bazı engeller, insan engeli özellikle çıkabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Onun dışında dediğim gibi böyle akrep kuyruğu tarzı bir kuyruğa da benziyor burada. Burada da akrep burçlarını değil, sizin bir şey yaparak kendinize zarar verdiğinizi anlatıyor. Mesela e, öğrencisiniz, ders çalışmanız gerekiyor. Ders çalışmıyorsunuz. Kendinize aslında zarar veriyorsunuz gibi. Sigara içiyorsunuz. Sigara içmek sağlığınıza tabii ki zarar veriyor. Ama işte kendinize aslında bile bile zarar verdiğinizi ifade ediyor. İçiyorsunuz, içmiyorsunuz. Ben bir şey diyemem. İşte mesela ben sürekli hamur işi yiyorum, hamur işi yiyorum, hamur işi yiyorum, hamur gibi oluyorum. E ben kendime bir noktada zarar veriyorum. Farkında mıyım? Evet, farkındayım. Ama ben bu yaptığıma hala devam ediyorum. İşte böyle bir konuda kendinize zarar verdiğinizi anlatıyor. Belki psikolojik olarak zaten çok zor durumdasınız. Ve hala psikolojiniz, psikolojinizi bozan insanlarla aynı ortamda durmaya devam ediyorsunuz. Kendinize zarar veriyorsunuz ve e, psikolojik açıdan çok zorlandığınızı, zarar gördüğünüzün farkında olmanıza rağmen hala buna devam ettiğinizi anlatıyor. Bunu ben değil, buradaki görüntü söylüyor. Güzel bir anlaşma var. Zaten az önce de bunu bahsetmiştim. Hanenin içi açılmadı. Bu da dedikodular vesaire bunların minimum seviyede olmasını ifade ediyor. Etrafınız genel olarak temiz. Bakın gene iki kişisiniz. Görüyor musunuz? Ee, iki kişi olarak bazı sıkıntıları, problemleri hallediyorsunuz konuşa konuşa. Hafif bir değişimler olabilir tabii ki. Ee, ve niyetiniz gayet güzel bir şekilde sonucuna da vardı. Ne diliyorsanız, neye niyet ediyorsanız umarım hayırlısıyla, güzelliklerle olur. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde arkadaşlar. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın sevgili akrep burçları. Kendinize iyi bakınız. Bay bay.